Arkadaşlar merhaba, yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç Perşembe gününden herkese selamlar, sevgiler. Ben Mustafa Yalçın. Bugün sizlere kısa Yusufeli görüntüleriyle, videolarıyla baş başa bırakmak istiyorum. Yusufeli daha yeni taşındı. Yeni taşınan bir ilçe olduğu için de tam her şey rayına oturmuş değil. Doğalgaz geldi arkadaşlar. E, tahmini yüzde seksen hanede doğalgaz yanıyor. E, güzel, iyi ısınıyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Hemen zaten alt tarafımızda görmüş olduğunuz şu tanklarla doğalgaz bizim evlerimize ulaşıyor. Tanklarla geliyor, e, tırlarla geliyor. Buradan şebekeye veriliyor. Şebekeden de evlerimize ulaşıyor. Arkadaşlar, Yusufeli Barajı su seviyesinde bir miktar düşme var. Hemen şöyle yakınlaştırarak bunu biraz inceleyelim. Bakın, gördüğünüz gibi bayağı bir miktar değil, bayağı bir düşme var arkadaşlar. Uzaktan çok az bir miktar gibi görünüyor ama yakın tarihte de şöyle bir şey yapacağız. Şu an e, bugün aslında yapacaktım. O çekimleri yapıp sizlere aktaracaktım ama e, bugün hava güneşli, yalnız çok rüzgarlı bir hava var. Rüzgarlı havada da e, bildiğiniz gibi sesim e, videoda çok iyi çıkmıyor. Hırıltılı geliyor. Daha önce yukarıda viyadükte bir çekim denemesi yaptım. Konuşma e, ağırlıklı bir deneme. Ses hiç çıkmadı çünkü oralarda çok aşırı rüzgar var. Tekkale tarafını, Peterek tarafını ve Barhalçay tarafını, üç tarafı da gezmiş olduğum bir video gelecek ama Facebook'a mı gelir, YouTube'a mı gelir onu tam bilemiyorum arkadaşlar. Video detaylı, kapsamlı bir video olursa YouTube üzerinden paylaşırım. Bilginiz olsun. Zaten birçok abonem de YouTube'dan beni takip ediyordur. Mustafa Yalçın YouTube kanalı yazarsanız oradan da çıkacaktır. Yusufeli Barajı hakkında videolarda bana ulaşabilirsiniz. O video sır olsun. Bakalım e, havanın güneşli olup rüzgarsız olduğu bir günde bu videoyu çekip sizlerle paylaşalım. Arkadaşlar şuraya da bir zoom yapmak istiyorum. Su seviyesinin ne kadar düştüğünü gösteren. Gördüğünüz gibi tekne aşağıya kadar, belli bir seviyeye kadar inmiş. Orada yanlamış. O vaziyette kalmış. Çünkü sular şu anda, sular açılmadı aslında da şöyle bir şey var. Yusufeli Barajı'nda üç türbin var. beş yüz elli sekiz megawatt kurulu gücü var Yusufeli Barajı'nın. İki türbinde üretim devam ediyor. Deneme testleri başarıyla tamamlandı. İki türbinden üretim devam ettiği için Yusufeli Barajı'nı besleyen Çoruh Nehri olsun, Barhal Çayı olsun, öbür tarafta Oltu Çayı ve diğer e, nehirler olsun, akarsuların debileri şu anda kış ayına girdiğimiz için çok düşük vaziyet. O çalışan iki türbindeki harcanan su akarsu debilerinden karşılanmıyor. Bundan kaynaklı da Yusufeli Barajı'nda üretim kaynaklı düşüş var. Kısa kısa bilgilerle geçtik. Yusufeli, aynı Yusufeli. Birinci bölge burası. Zaten birçok videomuzda e, belirttik. Şu bölgede arkadaşlar bir hurdalık tabir ettiğimiz bir kötü çirkin görüntü var. İnşallah yakın zamanda o da temizlenecektir. Bu hala burada şantiyeler var arkadaşlar. Şurada e, konteynerlarını, binalarını, prefabrik binalarını görüyorsunuz.
E, bundan kaynaklı oluşan bir çirkin görüntü var. Bunu YouTube videolarında birçok yerler belirttim zaten. Tahminen bir iki sene içerisinde veya e, bir dahaki yıla bu görüntü kalmaz diye burası da güzel bir görünüme kavuşur. Baharda e, yeşil alan olarak biz Yusufelilere hizmet etmeye başlar diye umut edelim. Evet arkadaşlar, karşı tarafta bir adamız oluştu. E, barajın suyunun yükselmesinden kaynaklı. O ada e, çok küçük uç tarafı kalmıştı. Türk bayrağı var ortasında. Artık suların çekilmesiyle ada bayağı ortaya çıktı. Şekillendi. Vakit bulursak, gezebilirsek Tekkale tarafına da gideceğiz. Ama fırsat bulabilirsem, dediğim gibi bugün hava çok rüzgarlı olduğu için video çekmeye çok elverişli bir ortam yok. Şu anda Yusufeli birinci bölge ve Yusufeli Barajı'ndan son durum bu vaziyette. Biraz rüzgarlı, gürültülü bir hava var. Şöyle kısa kısa videolar çekip sizlere Yusufeli hakkında güncel bilgiler vermek istiyordum. Yusufeli Viyadüğü biliyorsunuz şu anda en gündemde olan konu. Bitti mi bitecek mi diye. Hemen şöyle biraz yakından bakalım. Gördüğünüz gibi uçlar birleşmiş gibi. Son bir metre falan var gibi gözüküyor buradan, bu uzaklıktan. Ama artık viyadük karşıdan karşıya birleşti. E, baraj suyunda bir miktar düşüş var. Üretim devam ediyor. Aldığımız bilgilere göre üç türbünden iki tanesi elektrik üretimine devam ediyor. Bu elektrik üretiminin harcamış olduğu su akarsuların debilerinden fazla olduğu için Yusufeli Barajı'nda da bir miktar düşüş oluyor.
Değerli dostlar, geldik yine Viyadüğü farklı bir açıdan görmüş olduğumuz başka bir noktaya. Burası sanayi bölgesinin en üst palyası arkadaşlar. Hemen yakına zoom yapıyoruz. Gördüğünüz gibi viyadükte hemen hemen tam birleşme sağlanmış durumda. bir metre, bir buçuk, iki metre civarında bir boşluk var arkadaşlar. Ufak tefek eksikliklerin giderildikten sonra trafiğe açılacaktır diye düşünüyorum. İnşallah yakın zamanda trafiğe açılır. Karşı tarafta arkadaşlar su seviyesinin düşmesinden kaynaklı izleri de görmektesiniz. Hemen uç noktada da Yusufeli Barajı aks yeri var.
yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç Perşembe gününden videomuz bu kadar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Gelip videomu izlediğiniz için, bana katıldığınız için. İnşallah yeni bölümlerde, yeni videolarda sizlerle birlikte olacağız. Daha kapsamlı, daha detaylı, daha bilgi içeren videolarla sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.